Ben uzman doktor Sedanur Uzunpolat Yayla. Bugün sizlere ekran bağımlılığıyla ilgili farkındalık oluşturmak amacıyla kısa bir bilgilendirme yapacağım. Günümüzde akıllı telefonlar, tabletler ve bilgisayarlar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Bu teknolojik gelişmeler iş hayatından sosyal hayata, iletişimden eğitime kadar birçok alanda bizlere kolaylıklar sunmaktadır. Ancak bu kolaylıkların yanında kontrolsüz ve aşırı kullanıma bağlı birçok sorunu da beraberinde getirmektedir. Ekran bağımlılığı sadece çocuklarda değil, yetişkinlerde de bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bireylerin hem fiziksel sağlığını hem de ruhsal sağlığını olumsuz yönde etkilemektedir. Uzun süre ekrana bakan bir kişide göz sağlığından obeziteye, duruş bozukluklarından uyku düzensizliğine kadar birçok fiziksel hastalığa neden olmaktadır. Ruhsal açıdan anksiyete, depresyon, sosyal fobi ve dikkat eksikliği gibi etkilerini görebilmekteyiz. Özellikle çocuklarda uzun süreli ekran maruziyeti otizm benzeri bulgulara da yol açmaktadır. Özellikle çocuklar ve gençler bu bağımlılığın en savunmasız hedef kitlesi halindedirler. Peki bizler bu konuda neler yapabiliriz? Neler yapmalıyız? Aileler çocukların ekran başında geçirdiği süreyi kontrol altında almalıdır. Ayrıca kendi ekran sürelerini de dengeleyerek onlara iyi birer rol model olmalıdırlar. Çocuklarla beraber kitap okuma, oyun oynama, spor ve doğa yürüyüşleri gibi ekran dışı aktivitelere teşvik etmeleri gerekir. Dijital detoks uygulayın. Haftanın belirli günlerinde ya da günün belirli saatlerinde tüm aile fertleri ile ekransız bir alan oluşturun. Yemek masasında, aile zamanlarında ekrandan uzak durulmalıdır. En önemlisi biz kendimiz ekran süremizi gözden geçirerek çocuklara iyi bir örnek olmamız gerekiyor. Bizler ekran bağımlılığını sessiz bir salgın olarak nitelendiriyoruz. Gerçekten de modern çağın popüler bir tehlikesi haline gelmiştir. Bu tehlikeye karşı bizler bilinçli davranarak bir duvar inşa edebiliriz. Unutulmamalıdır ki teknoloji hayatımıza giren bir araçtır ve bizim hayatımızı kolaylaştırmak için vardır. Hayatımızı yönetmek için değil. Toplum olarak bu bilinçle hareket edip sağlıklı bir dijital denge oluşturmak istiyorsak hep birlikte hareket etmeliyiz.